Evet, bugün e, güzel nadide e, misafirlerimizi ağırladık. Şu an bin üç yüz rakımlı Yoğunoluk Yaylası'ndayız. Madop, e, Kahramanmaraş e, Doğa Severler Platformu elli üç kişilik ekiple bugün Türkoğlu'muzu gezdirdik. E, öncelikli olarak Şekeroba'daki e, bölgenin en büyük e, Millet Bahçesi dört yüz dönüm alana kurulmuş. Millet Bahçesi'ni arkadaşlarımızla beraber gezdik. Yürüyüş yollarını kullandık. Daha sonra bin dokuz yüz yirmideki e, Kurtuluş'taki en önemli rol oynayan e, Bababurun Kale Park projesini e, gezdik. E, daha sonrasında Vadi Park ve yine bölgenin e, bizim restore ettirdiğimiz e, Değirmen Parkı gezdirdik ve geçen yaz hizmete açtığımız e, Su Parkı gezdirdik. Biliyorsun bizde proje çok. Türkoğlu Belediyesi e, Osman Okumuş olarak e, bu güzergahta harika projelere imza attık.
Evet, aynen.
E, şimdi de iki bin onlu yıllarda e, burayı <clears throat> dağın başında sıfırdan kurduğumuz, e, yolları, elektrikleri ve içme suyu olmayan ama bugünleri hesap ederek e, planladığımız Türkiye'nin sıfırdan kurulmuş altı yüz dönümlük alanda e, Yoğunoluk Yaylası'nı ziyaret ettik. Şu anda yetmiş seksen civarında ev var. Bittiğinde tapulu arazilerle beraber iki yüz seksen dokuz tane arsa, camisi, okul alanları, park alanlarıyla beraber çok harika bir e, proje. Burada Madop üyeleriyle beraber oruç olmamıza rağmen on kilometre yürüttü Volkan Bey bizi. E, fire de olmadı. Yani e, buradan amacımız tabii bizim şu. Yani Kahramanmaraş'ta, Türkoğlu'nda insanların özellikle son yıllarda e, doğaya karşı bir e, sempatisi e, maceraya karşı. E, bu ana arterleri, bu projeleri göstererek insanımızın buraları ziyaret etmesini sağlıyoruz. Yani yaptığımız projeleri sonuçta insanlarımız için yapıyoruz. Tabii sanayi kenti olan Türkoğlu'nun e, aynı zamanda yerel kalkınmada da Türkiye'de model olmasını amaçlıyorum. Dört dönem, dönemlik belediye başkanlığımda hedefimiz ve sloganımız e, köyde e, doğan insanların köyde doymasını sağlamak benim amacım. Bunun için beş tane kooperatifimiz, e, kırsaldaki insanlarımızın kırsalda kalmasını, orada yaşamasını, büyük aileyi bırakmamalarını, dolayısıyla da e, natürel bir yaşam tarzını benimsemelerini istiyoruz. Yani altmışlı yetmişli yıllardaki kuşakların İstanbullara, büyük şehirlere, sanayi kentlerine gidip o nesillerimizi tabiri caizse yok ettik. Ama bugün bu kadar doğanın güzel olduğu yerleri tekrar insanımıza açtık, insanımıza gösteriyoruz ve insanlarımız buralara artık yönelmeye başladılar. E, tabii Türkoğlu, e, Mesut Bey üç tane organize sanayisi olan Türkiye'deki nadir ilçelerden bir tanesi. Bir belediye başkanının gurur duyan, mutluluk duyan, akşam gittiği zaman, yattığı zaman kafasını rahatça yastığa koyduğu, burada büyüyen gençlerimizin e, işsiz kalmaması, onlara iş bulması bizim en büyük sevincimiz. Şu an Türkoğlu bu sanayiyle, bu kooperatiflerle, bu kır, kırsal kalkınma modelleriyle işsizliğin sıfır olduğu bir ilçe haline geldi. E, bu tür sosyal e, ve sportif etkinliklerle de artık Kahramanmaraş insanımızı, e, kuzeye giden insanımızın bir kısmını da e, güneye çekmek için de. Bu vesileyle e, gezimize katılan bu değerli doğa severlere, özellikle Madop Platformu Başkanı Volkan Bey'e, işte Mustafa Bey abimize ve e, hanımefendilere e, etkinliğimize katıldıkları için Türkoğlu Belediye Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet. Önce bir Yoğunoluk Yaylası'ndayız. Yaylası'ndayız. Kilometrelik parkur vardı.
Yaylasındayız. Şuradan başlayayım. İsmim Volkan Gezertaşar. Pandemi sürecinde evde kalmayla birlikte artan obeziteye biz dikkat çekmek ve bunu eritebilmek, bertaraf edebilmek adına böyle bir oluşum, böyle bir platform kurduk. Her pazar doğada bir yerleri keşfediyoruz ve doğa yürüyüşleri yapıyoruz. Türkoğlu, Türkoğlu ilçesindeyiz. E, Yoğunoluk Yaylası'ndayız. on kilometrelik yürüyüş yaptık. Harika bir ortam vardı. E, Ramazan ayında olmamıza rağmen buranın gerçekten bir yayla havasına hakim olduğunu gördük, hissettik ve e, şunu ifade etmek istiyorum. Bütün doğa severleri buraya davet edebiliriz. Yani herkes burada mükemmel bir temiz havada doğa yürüyüşü yapabilir.
Evet, hizmetlere ne diyorsunuz? Peki Şekerova'yı gezdiniz, Beyoğlu'ndaki Bababurun'a gittiniz, su parkını gördünüz.
Ee, yapılabilecek en iyi şey yapılmış. Bir üstü yoktur diye tahmin ediyorum. Ee, ayrıca Osman Başkan'a bizi ağırladığı için tekrar teşekkür ediyoruz.
Bu hizmet
Arkadaşlarımız, arkadaşlarımız uzun süreden beri e, birlikte doğa sporları yapıyoruz. Çok güzel faaliyetler yapıyoruz. Bugün de Türkoğlu Belediye Başkanımız sağ olsun Osman Okumuş bizi burada ağırlıyor. E, biz burayı sanayi kenti olarak biliyorduk. Sanayi ilçesi olarak biliyorduk. Her yerde fabrikalar vardı. Osman Bey'in faaliyetlerini duyuyorduk ama bugün bütün o su parkında, Değirmen Parkı'na gittik, Bababurun'a gittik. Çok yakından gördük. Harika işler çıkartmış kendisi. İnşallah tüm e, vatandaşlarımızı buralara bekliyoruz. Özellikle bu Yoğunoluk Yaylası şu anda bulunduğumuz yer çok güzel. E, bu havada çok güzel, yazın özellikle çok e, serin bir yer olacağını da tahmin ediyorum. Herkesi buralara bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bütün halkımızı da spora davet ediyoruz inşallah. Sağ olun, sağ olun.
Bugün Türkoğlu'nda e, çok güzel yerler gezdik. E, Türkoğlu Belediyesi'nin çok e, verimli bir şekilde çalıştığını gördük. Kahramanmaraş merkez bazında e, bir ilçeye göre çok çok e, faaliyet alanlarının yüksek olduğu etkinlik, etkinlik alanlarını gezdirdi bugün başkan bize. Çok memnun olduk. E, böyle yerleri keşfetmeye devam ediyoruz biz. E, aynı şekilde e, böyle bir belediye başkanına sahip olduğu için e, Türkoğlu'nun e, eminim Türkoğlu halkı çok mutludur. E, diğer e, yerlere de aynı şekilde ilham vereceğine inanıyoruz. Madop olarak da her pazar e, biz doğada e, yeni yerler keşfetmeye devam edeceğiz. Herkesi spora davet ediyoruz. Herkesin ayaklarına sağlık.
isim soyisim neydi efendim?
İlknur Keskin ben. Ben Kahramanmaraşlıyım, avukatım.
Başlık bu aslında.
Mühendisiyim, mühendisiyim. Öncelikle belediye başkanımıza bu bugünkü nazik misafirperverliği için teşekkür ederiz. Gerek arkadaşlarım, başkanım olsun. Bugünkü etkinlikte gerçekten güzeldi. Buraya herkesi beklerim. Güzel bir etkinlikti. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Sağ olun. Sizin isim, sizin
Tekrar tek tekrar tek isterim.
hizmetler nasıl efendim sizce?
Hizmetler mükemmeldi, güzel çalışmalardı. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz tekrardan.